Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Yine yepyeni güzel bir modelle karşınızdayım. Bu videomda sizlere tığ işi yeleklerinizde, tığ işi etol şallarınızda, çeyizlik örgülerinizde muhteşem duracak bir örgüden bahsedeceğim. Arkadaşlar, örgümün yapımı için elimde bu şekilde Alize Diva ipim var. Şöyle renk kodunu merak eden olursa altmış iki arkadaşlar. Şöyle elimde tığım var. yedi numara bir nokta otuz milimlik tığım. Siz elinize uygun tığ seçebilirsiniz. Evet, modelimizin yapımına geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni, yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Buyurun, Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelimizin yapımına geçelim arkadaşlar. Şöyle ipimi alayım. Burada e, modelimizi zincir üzerine kuracağız. E, fazlaca zincir çekebilirsiniz fakat e, altı ve katlarında zincir çekmeniz yeterli gelecektir. Kenar trabzanları için kenar trabzanlarınızda altı ve katlarının üzerine eklediğiniz zaman yeterli gelecektir. Şöyle zincir üzerine yapacak olduğumuz için de zincir fazlaca zincirinizi çekip kopartabilirsiniz ipinizi, e, zincirinizi. Evet, buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu şekilde katlarında zincirlerimi çekip geliyorum. Evet, zincirlerimi çektim. altı tane fazladan zincir çektim. üç bu tarafa, üç bu tarafa trabzan için arkadaşlar siz burayı isteğinize göre çekebilirsiniz. Altı ve katlarında zincirimi çektim. Burada hemen çekmiş olduğum zincirin olduğu yere elimi koyup burada bir, iki, üç, dört. dört tane zincirimi çektim. Tığımın başına iki defa ipimi aldım. Hemen buradan girdim. Burada üçte çektiğim trabzanımı yapıyorum. iki, üç. Yine tığımın başına ipimi aldım. Sıradaki zincirimin içine üçte çektiğim trabzanlarımı yaptım. Burada tığımın başına yine iki defa ipimi aldım. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Buradan hemen girdim arkadaşlar. Yine bir, iki, iki tanesini ördüm. Tığımın başına iki defa ipimi aldım. Aynı yuvanın içine girdim. bir, iki, üç tane ilmeğim. Tığımın başına ipimi aldım. Yine aynı yuvanın içine battım. bir, iki, bu sefer dört tane ilmeğimiz var. Üçünü bir örüyorum. Diğerini de bir kere de çektim. Bu şekilde yaprak oluşturduk. <clears throat> Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Tığımın başına tekrar ipimi aldım. Aynı yuvanın içine tekrar giriyorum arkadaşlar. bir, iki. Tekrar tığımın başına ipimi alıyorum. Aynı yuvaya giriyorum. bir, iki, üç ilmeğim. İki defa tığımın başına ipimi alıyorum. Yine iki. Üçünü bir örüp diğer ikisini de bir tığımdan çıkardım. Yine tekrar tığımın başına iki defa ipimi aldım. Buradan tekrar sayıyorum zincirlerimi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altıncı zincirimin içine tekrar yaprak yapıyorum. Üçte çektiğim trabzanım, tığımın başına ipimi aldım. Yine aynı şekilde. iki, iki. Tığımın başına ipimi aldım. Yine evet yaprağımı yaptım. Tekrar buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincirimi çektim arkadaşlar. Tekrar tığımın başına ipimi aldım. Aynı yuvanın içine tekrar bir tane daha yaprak yapıyorum. Yine tığımın başına iki defa ipimi alıyorum. Bu şekilde bu sıramızı devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zincirimden giriyorum. Yine burada yaprak yapıyorum. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. Arada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimizi çekiyoruz. Tığımın başına tekrar ipimi alıyorum. Yine buraya yaprak yapıyorum.
Evet, bu şekilde bu sıramızı devam ediyoruz. Yine altıncı zincirimin içine giriyorum. Burayı hızlı geçmek istiyorum. İnce iplerde de bunu yapabilirsiniz. Alize Angora türü arkadaşlar, ben daha görünür olması için bu şekilde kalın bir ip seçtim. Ama bundan da çok güzel gerçekten yelek, yazlık türlerinde çok güzel bu ip güzel duruyor arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı. Örgüsü de bir o kadar kolay, tığımızdan akıp gidiyor. Evet, bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Yine tığımın başına iki defa ipimi alıyorum. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zincirimden giriyorum arkadaşlar. Buraya kenar trabzanı yapıyorum. Burayı siz isteğinize göre fazla veya eksik tutabilirsiniz. Buraları da üçte çektiğim trabzanımı yapıyorum. Neden buraları üçte çekiyoruz arkadaşlar? Çünkü modelimiz hızlı ilerlediği için üçte çekiyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincirimi. Burayı beşte çekebilirsiniz elinizin ayarına göre. Pardon. Şöyle. Burayı, bu sıramız sık iğne arkadaşlar. Bir tane zincir çektim. Hemen dipteki trabzanımın içine battım. Burada üç tane sık iğne yapıyoruz. üç tane trabzanımız vardı. üç tane sık iğne yapıyoruz. Evet. Şimdi bu altı tane çekmiş olduğumuz zincirin içine on tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. on tane sık iğnemi yaptım. Hemen ne yapıyorum? Yine diğer zincirime geçiyorum. Arada hiçbir şekilde zincir çekmeden diğer zincirimin içine atlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tekrar diğer zincirime bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi diğerine geçiyorum. Şimdi elimdeki ipim beyaz olduğu için modelimi göstermeyebilir. Gerçekten bunu farklı renklerde denerseniz daha güzel görünecektir. Şöyle yine de göstermek istiyorum. Şimdi zeminim beyaz olduğu için modelimi göstermedi arkadaşlar. Tabii ki beyaz renge de güzel durdu. Şöyle siyahın üzerinde gösteriyorum sizlere. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi burada on tane sık iğnemizi yaptık. Burada üç tane üçte çektiğimiz trabzanımız, kenar trabzanımıza. Hemen buraya sık iğne yapıyorum. bir, iki, bir tane de zincirimin tepesine. Şimdi söylemek istediğim burası arkadaşlar. Burayı üç, dört veya beş çekebilirsiniz kenar trabzanını. Kenarda kastırma yapmadan bir, iki, üç, dört. Şimdi bir sıranızı bu şekilde gidiyorsunuz. Eğer burada bir kasılma oluyorsa burayı beşte çekiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buradan hemen şu kısma batıyorum. Tığımın başına iki defa ipimi alıyorum. bir, iki, üç. Tığımın başına iki defa ipimi alıyorum. Modelimiz iki sıradan oluşuyor ama diğer örneğimizi nasıl kuracağımızı sizlere göstereceğim. Şimdi burada aynı şeyi yapıyoruz arkadaşlar. Bir alt sırada zincir üzerine yapmıştık. Şimdi bir üst sırada ikinci başlama kısmında sık iğnelerimizin üzerine aynı model model üzerine denk gelecek şekilde gidiyoruz. Çok bir detay yok ama çok da gösterişli. bir, iki, üç, şöyle bir, iki tığımın başına ipimi alıyorum. Buradaki on tane zincirimizi Sayabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş sayabiliriz. Göz kararı da hemen ortayı bulup ortaya modelimizi kuruyoruz arkadaşlar. Şöyle tam ortalıyorum. Buradan kuruyorum. iki, iki. Yine tığımın başına ipimi aldım. Aynı yuvanın içine iki, iki. Tığımın başına ipimi aldım. Yine üç tane trabzanımı yaptım. Hemen buradan üçünü bir, ikisini bir kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Tığımın başına yine ipimi aldım. Aynı yuvanın içine bir yaprak daha yapıyoruz. <clears throat> Üçünü bir, ikisini bir. Şimdi burada hiç zincir çekmiyorum. Tığımın başına iki defa ipimi alıyorum. Hemen burada dediğim üzere bir, iki, üç, dört, beş şöyle ortalıyorum. Ortadan batıyorum. Yine üzerine çiçeklerimizi oturtuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir, iki yaprak arasına hemen aynı yuvanın içine tekrardan batıyoruz. Gerçekten yelekte süper duracak bir model arkadaşlar. Kapattım. Şimdi yine diğerine atlıyorum. iki, bir, iki, üç, dört, beşinciden girdim. Videolarımı çok fazla uzatıp sizleri sıkmak istemiyorum arkadaşlar. Ben şimdi bu örneğimi sizler için birkaç sıra ilerleyip sizlere tekrar göstereceğim. Evet arkadaşlar, şöyle göstermek istiyorum modelimi sizler için birkaç sıra ilerledim. Çok da güzel oldu. Şöyle göstermek istiyorum. Ee, bu Alize Diva iplerde ılık ütü basabilirsiniz. Temas ettirebilirsiniz ütünüzü ama Alize Angora tarzı tüylü iplerde buhar vererek düzeltmeniz yeterli gelecektir. Bu küçük parçaya da ben e, biraz ılık ütü bastım. Bunu hatırlatmak istiyorum. Bu iplerde şöyle hatırlatayım. Bu iplerde ılık ütü basabilirsiniz. Evet hanımlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.